Şimdi bu ahşap malzemede yangın vesairenin korunumu nasıl oluyor deprem zamanlarında ya da metal vesaireye göre?
Şimdi güzel bir soru. Güzel bir soru. Hatta ben bunu biraz geçmişinden geleyim, şey anlatayım biraz geçmişinden. Şimdi bakın, e, dilimizde bir e, atasözü var. Nerede hareket orada bereket. Hareketin deprem olduğunu biliyor musunuz? Buradaki hareket depremdir. Osmanlı zamanında İstanbul'da da Anadolu'da olmuştur mutlaka. Burada e, şeyde e, deprem sırasında yangın duvarları binaların yıkılması, ahşap binaların yıkılmasına sebep. Bak Ceyhun Hocam şu anda onu çok güzel şey yapar. Belki de size izahını da yapar. Şimdi bakın bir sokak düşünün, bitişik bir sürü ahşap ev var. Tamam mı? Bu evlerin arasında kırk santim genişliğinde yangın duvarı denilen bir duvar var. Üst sınıflar belki görmüştür. Ufak küçük sınıflar şeydir. E, alt sınıflar e, bunu görmemiş olabilir. Binanın e, temelinden başlar, çatısında elli santim geçerekten bir yangın duvarı var. Bu yangın duvarı kırk santim genişliğinde dümdüz çıkar yukarı doğru. Şimdi ben Süleymaniye'de, e, İstanbul'da arkadaşlarım işin müteahhitliğini yaptılar. Ben de onlara destek oldum konstrüksiyon sistemleriyle ilgili. E, Süleymaniye Camisi çevresindeki yüz dönüm arazide e, üç yüz otuz tanesi ahşap, toplam yedi yüz elli bina projesi yaptık. Bunları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yaptık biz, Kiptaş'a, Kiptaş kuruluşuna. Şimdi biz bunları yaparken tabii önümüzde bu anlattığım şeyleri hepsini orada yaşadık, gördük. İşte bu sokaklar, Süleymaniye'deki o sokaklarda bir sürü ahşap yapı var. Aralarında yangın duvarları var. Şimdi deprem sırasında eğer diyelim ki duvar bu şekilde, deprem böyle geliyorsa bu bina yıkılırken altında kalıyor. Fare kapanı gibi bütün pat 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 iskambil kağıdı veya domino taşları gibi döke döke gidiyor. Buradan geliyorsa kurtarabiliyor. Deprem dalgasının geliş yönüne doğru bunlar farklı farklı çalışıyor. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti benim. Ben bunu arkadaşlarıma söyledim fakat Anıtlar Yüksek Kurulu bunu kabul etmiyor. Yani onlara bu öneriyi götüremediler. Şimdi her duvarın, her binanın yangın duvarının duvarına merdivenler bitişik. Tamam mı? Sonuçta merdiven bir U, bir kova var orada. Merdiven kovası var. Döner de olsa, dört köşede olsa fark etmiyor. Tamam mı? Ben dedim ki bu yangın duvarına eğer şu iki yanağı da merdivenin sağını ve solunu da tuğla yapıp aynı şekilde ta tepeye kadar çıkarsak bu duvara mukavemet sağlar.
Bunu böyle yapmadılar. Yine eskisi gibi koydular projeyi, gittiler. Bu yapılabilir. Tamam, binanın belki e, özgünlüğüne bir ufak müdahale gibi olur ama en azından yaşamasını, yüzyıllarca yıl daha ayakta durmasını sağlayabilir. Bu bir öneriydi benim için. Şimdi ne yaptılar? İşte düşey, e, o, o tuğla duvarın içine düşey e, ne diyorlar ona? Beton. Aa, ismi aklıma gelmedi mimarlık terimi. Hatıl. Düşey ve yatay beton hatıllarla bunu ayakta tutmaya çalışıyorlar. Şimdi bu tip şeyler önemli. Yangın dediniz. Yangın e, İkiz Kuleler çelik binaydı değil mi?
Evet.
Niye yandı? Ve tabii büyük uçak benziniyle güzel güzel yandı. Birdenbire çöktü gördünüz. Gerçekte çelik yapıları ahşapla koruyorlar, biliyor musunuz? Çelik beş yüz derecenin üzerinde ısı çıktığı zaman ortamın ısısı birdenbire o yana, şey ikiz kuleler gibi pat çatı aşağı iniyor. Ahşap binalar yanar, bazıları böyle kirişleri, kolonları görürsünüz hala ayakta durur. Çökmez, birdenbire gitmez. Ahşabı korumanın yolları var. Kimyasal yolları var. Ahşap, e, ahşabı yandırmayan, yanmasını engelleyen boyalar var. Bazı kimyasallar var. İnsan sağlığına zararlı olmayan. Bor tuzları var. Ahşabın yanmasını engelliyor. Bu bor da her şeye ilaç kardeşim ya. İyot gibi bir şey yani. Şimdi bu tip malzemeler kullanılabilir. Yurt dışında bizde de yapmaya başladılar. Bazı görüyorum e, fuarlarda falan işte yanmaya karşı dirençli boyalar. Bunlarla koruyabilirsiniz. Şimdi ahşabı boyamakla da koruyamazsınız. Çünkü evinizin içindeki bütün kullandığınız bütün malzemeler sentetik. Koltukların yüzünden tut perdelerine kadar. Sen kibriti yanaştır bakayım tüle ne oluyor? Bir anda kapar gider. Yani bunun önü yok. Bütün mesele tedbirde. Eğer siz tedbir yapamıyorsanız kendi yangından kurtulamazsınız. İster betonda yaşa, ister taş evde, istersen çelik binada yaşa. Bunu söyleyenler bu olayı bu şekilde kavramamışlar. Size bunu soran olursa da bu şekilde cevap verin. Siz dikkat etmezseniz her halükarda yanarsınız. Çok dikkat etmek zorundasınız her türlü konuda. Arabalarda çelik. Ne oluyor? Yanıyor araba cayır cayır. İçindeki koltuklar yüzeyleri, bütün içindeki plastik aksamlar bir tutuştu mu? Hele elektrik kabloları. Ahşap yapılar kimse kablolar yanmaz kablo kullanmak zorundasınız. Tutuşmayan kablolar var. Gerçi öteki, öteki kablolardan üç dört kat daha pahalı bunlar. Ahşap yapının pahalı olmasının, hani pahalı diye söylenmesinin bir sebebi de bunlardır. Elektrik ve bu tip kablo donanımları özel. Bunları kullanmak zorundasınız. Gidip herhangi bir elektrikçiden bir kablo alıp çek çekemezsiniz oraya.
Bunların bilincinde olmak lazım.
Mikrofon açma işini deneyeceğiz. Buradan haber vermek istedim.
Şimdi bakın burada, hatta şu şeyi alayım yanıma. Şimdi klasik ahşap, hani Osmanlı'nın yaptığı bina sistemi bu. Klasik ahşap yapı. Şöyle içine, içine ama girelim, görelim. Şimdi şu bodrumun duvarı diyelim. Su basman bu diyelim. Tamam mı? Şurada bir hatıl var. Üzerine yastığı koyduk. Bir yastık bina boyunca, bütün taban boyunca devam ediyor. Onun üzerine dikmeler geliyor. Dikmeden sonra şu payandalar geliyor. Şunlar, pardon o değil. O ara dolgular. Şunlar, bu payandalar geliyor. Biz şu anda yaptığımız restorasyonlarda bunun arasına şurada gördüğünüz taş yünlerini koyuyoruz. Fazla ağırlık yapmasın diye. Gümüş falan dolduruyorlar. Onu yapmıyoruz. Biz mümkün olduğu kadar hafif, binayı hafif tutmak istiyoruz. Onun için taş yünü kullanıyoruz bu şeylerde. Bakın burada bu şu kolonların başlarında şöyle yapayım. Yastık, bu klasik yastıklar eskiden böyleymiş, böyle kullanmışlar. Ben bunları bu şekilde kullanmıyorum şu anda. Bunun dışında bakın şurada Tyvek yazdım. Bir kağıdımsı bir bez var. Kağıt gibi bir şey o. Bu malzeme teknolojik, nanoteknolojik bir malzeme. İşte o buharı geçirip suyu geçirmeyen malzeme. Bunu kadronların üzerine geriyoruz, zımbalıyoruz. Daha sonra bunun üzerine bir buçuk santim kalınlığında ya da iki santim kalınlığında şu mavi renkli gördüğünüz şu çıtaları koyuyoruz. Onun üzerine cephe kaplamalarını çakıyoruz. Bunlar kaplama. Ahşap kaplamalar. Şimdi buradan bir tanesini uzaklaştıracağım. Onu göreceksiniz. Şunu da kal-, şunu şuradan kaldırayım. Gördünüz mü? Kaplamaları da buraya çivilerle şu mavi renkli olan kadronlara, ince kadronlara çakıyoruz. Bu tahtanın arkasında bir hava boşluğunun olması lazım. Dengelenmesi için, havalanması için. Şurada binanın en altında, şurada ve şu bak en alt kaplama bu. Kaplamanın altında da bir etek silmesi var. Etek profili var. Görüyor musunuz kesitini? Bu etek profilini şu şeyin lambasına göre, kaplamanın lambasına göre, bakın şuradaki profile göre yapılıyor özel olarak.
Evet.
Onun altında da bir tane şu profili koyuyoruz. Bu binanın en altından sıfır detayı tertemiz gösteriyor size. Bunu, bunu boyuyorsunuz yağlı boyayla. Yani şey için, e, su bazlı boyayla. Binanızı korumuş oluyorsunuz. İki kat boyadınız mı yeterli. Kaliteli bir boyayla.
Birazcık şeyi bu nem olayı da şu malzemeyle engellenmiş oluyor. İçeriye su mu girmez, rüzgar bile girmez yani. İyi yaparsanız. Şimdi burada görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Bakın şuradaki kesiti görüyor musunuz? Kaplamalar birbirine kırk beş derece kesilerek yanaştırılır. Düz kesilip konmaz. Bunu yapan varsa acemidir. Anladınız değil mi olayı? Bakın. Görüyor musunuz malzemeyi?
Evet.
Bu püf noktasıdır. Bunu bilmeyen adam ben bu işi yaparım der. Yaparken bunu böyle yapmazsa anlayın ki o adam o işi bilmiyor. Şu köşe birleşmeleri yapılır. Bunun üzerine bir pervazla, düşey bir pervaz, köşe pervazı koyarsanız binayı çok daha iyi korumuş olursunuz. Çünkü buradan mutlaka açma yapar. Ondan dolayı şu köşenin üzerine de bir pervaz gelmesi gerekir. Bunlar püf noktaları. Karkasları görüyorsunuz. Yani özet olarak sistem bu. Ben bu sistemi update ettim. İşte bu karkasonu yaptım. Burada beton binalar gibi planlama yapılır. Hatta bu evlerin hiçbir tanesi doğru düz birbirine dik bile değil. Hep yamuk yumuktur bunların hepsi. Çok nadirdir İstanbul'da böyle dört köşe pırıl pırıl çıkmış bir ev. Çünkü parselasyonlar nasılsa ona göre evler şekil almıştır. Başka bir tane daha bakalım. Şimdi şu soldaki gördüğünüz binanın cephe çizimidir. Karkas çizimi. Şu malzeme, yani şu devam, şu malzeme boydan boya gider. altı metre boyunda. Genelde iki katlı binalarda veya üç katlı binalarda falan kullanılır bu. Bu devamı dikmeli demek, dikme dikmeye basıyor. Dikme arada bir herhangi bir kol, şeye, kirişe basmıyor demek. Bunu üç boyutlu olarak görürsek o da şöyledir. Görüyor musunuz? Dikme buradan başlıyor tabandan ta yukarı kadar gidiyor. Saçağa kadar gidiyor. Birbirine basabilir. Yani uzun boy ağaç bulamayabilirsiniz. Ama birbirinin üzerine basıyorsa yükü aynı şekilde devam ettiriyordur. Şunu söyleyeyim, unutmayın. Ahşap boydan çok güçlüdür. Yani uzun uzunlamasına, sokrası. Neredeyse betona, betona eşittir mukavemeti. Ama yanlardan ezilir. X ve Y yönünden ezilebilir ahşap. Ama Z yönünde çok güçlüdür. Neredeyse betona yakındır. Şimdi bakın. Ahşap yapılarda beş kattan fazla yapılamaz normal olarak. Yani böyle karkas olarak. beş katı yükü kendi kendine ezmeye başlıyor. Kirişler ezilmeye başlıyor arada. O zaman ne yapıyoruz? beş kata kadar, yani beş kat ve yukarısı için devamlı dikmeli sisteme yakın bir sistem çözmek zorundasınız. Veyahut da özel detaylar üretmek zorundasınız. Şimdi şeyler görmüşsünüzdür. E, yurt dışında yapılan e, lamine kirişlen böyle sekiz on katlı binalar yapıyorlar.
Her kirişin şu kafasında, yani katların birleştiği yerde kirişin üst tarafında çelik elemanlar var. Bu çelik elemanlar şöyle göstereyim ben size. Heh. Şimdi yüksek binalarda şunun gibi buna benzer elemanlarla kolonların birleştiği yerler takviye ediliyor. Kat yükü bu alanda alınıyor, kolona iletiliyor. Şu kirişlerin üzerine fazla ancak katın yükü biniyor. Şu katı taşıyan kirişler var ya, şunlar, şunlar. Burada düğüm noktası bunlar. Bunlar inşaat mühendisiyle beraber malzemelerin özelliklerine göre, kalitesine göre, o çeliğin kalitesine göre kalınlıkları, şunları, bunlar hesaplanacak şeyler. Bunu çünkü Avrupa yüksek binaları bu şekilde halledebiliyor. Başka türlü halledemiyorlar. Geçeceğiniz zaman şöyle yapayım. Farklı tasarımlar yapmak zorundasınız. Şimdi burada yaklaşık altı metreyi geçen bir kolonlarımız şunlar. Şunlar da kirişlerimiz. Bu kirişleri ya böyle yaparsanız, bu benim tasarımım. Ya böyle yaparsınız veyahut da makas şeklinde de yapabilirsiniz. Zikzaklı makas yapabilirsiniz. Ben burada takviye olarak basıncı alan şu noktalarda alan e, şu diagonalları koyuyorum. Alt çekmeye, üstü basınca çalışıyor. Bunların kesit alanları şu anda onları ben bilemediğim için inşaat mühendislerinin elinden öpüyor. Tasarımı da bizim elimizden öpüyor. Bu şekilde bir sistem bu. Hocam yardım istiyorum. <laughs>
<laughs> Evet, evet.
Ya bu tip şeyler sizin e, alanınıza giriyor. Ben çünkü haddimi bilirim. <laughs> o, o tarafa müdahale edemem. E, bu, bu ve benzeri bir sürü tasarım var.
Evet, eyvallah.
Biraz önce hanım arkamda bir maket gördünüz ya. O da bunun bir versiyonu. O makas şeklindeydi. Yani zikzaklı makas şeklindeydi. Bu bu tarz bir makas. Yani bu biraz estetik olsun, hani açıklığı geçeyim düşüncesiyle yapılmış bir tasarım. Başka ne var orada? Ona bakayım ben.
Ama muhtemelen bunda bir sıkıntı yaşarız yani.
Olabilir. O belki açıklık kurtarmayabilir. Ebatlar işte o zaman kesitler büyür. Yani sonuçta şu oluyor. Böyle bir şey oluyor. İşte bunları e, test etmek zorundayız. Başka çaremiz yok. Şu arkamda gördüğümüz, o biraz önce gördüğünüz o numune de e, onu bir inşaat mühendisi arkadaşım geldi burada beraber üzerine çalıştık. Kesitlerini falan teyit etti. Kurtarıyor abi dedi. Bir tek şu diagonalların olduğu yerdeki kesitlerin biraz daha kalın olması gerektiğini söyledi bana. Onlar da biraz kalın yaptım. Maket üzerinde de onları şey yaptım, e, düzelttim. O şekilde onları hallettim, koydum kenara duruyor. İleride lazım olursa kullanacağım. Bir maket. Bu benim boyum kadar. Bu hemen hemen bir, ben bir yetmiş beş boyundayım. Bu bir sekseni falan buluyor bunun yüksekliği. Dört katlı bir ahşap yapı.
Bunun farklı açılardan çekimi. Bak şurada bir C L T'den yapılmış bir merdiven kovası var. Görüyorsunuz değil mi bunu?
Evet.
Etrafından dönen merdiven. Bunun içi asansör olarak kullanılıyor. Böyle bir yapı. Ee, bu e, binanın yarısı, şu merdiven aks, yani tam orta aks şuradan geçiyor. Orta aks. Bu binanın yarısı, şu yarısı e, yüz kırk ya yüz kırk yedi ya yüz elli metrekare civarında bir bina maketi. Hemen hemen ben bu makette altı yedi ay uğraştım. Kısa zamanda olmuyor bunlar. Bayağı sürüyor. Bu benim alt kattaki ofisimin alt katındaki. Bu bir yüz altı metrekare civarında bir konut. İçinde zemini, işte banyosu, şey, e, tuvaleti, salonu, mutfağı, yemek kısmı, üstü yatak odaları olan, burada bir balkonu olan bir yapı. Bunun da örneği aşağıda. İçinden detay. Bakın bina sanki gerçek bir binaymış gibi, gibi görünüyor değil mi? Yapılmış bitmiş gibi. bir bölü on bu maketler. Daha ufak yapamıyorum, yapmıyorum daha doğrusu. Çünkü o zaman ahşaplar çok ufalıyor. E, hakim olamıyorsunuz. Bu merdiveni de Doralit'ten yaptım, böyle koydum buraya. Bu bir başka proje. Bu da yüz yirmi yüz otuz metrekare civarında biraz e, artistik bir şey. Modern bir yapı tarzında. Teras çatılı bir şey. Teras da çözebilirsiniz ahşapta. İlle kiremit olacak diye bir şey yok. Veya metal çatı, metal kenetli metal yaparsanız çatıyı yüzde sekiz eğimle çok güzel şık binalar yapabilirsiniz. Bu binanın içinden fotoğraf. Ah, işte benim boyumda.